Eşyalar envanterde gördüğünüz gibidir. Bir tek o eşyaları kullanacağız bu yapıyı yaparken. Video hızlandırılmış bir video olup eğer videoyu yavaşlatırsanız normal hızına döndürebilirsiniz. 4'e 4, 4 tane 4 adet çukur açıyoruz. Yanlarına bakırdan alıcılar koyuyoruz. Ağaç burada fazlalık. Çukurları iki derinliğinde kazıp burada daha önceden bir medeniyet varmış ve burada bir kalıntı varmışçasına dolduracağız. Rastgele koyabilirsiniz. Videoda olduğu gibi tıpatıp aynısını yapmanıza gerek yok. Çukurların içi konusunda videoya bağlı kalmanıza gerek yok. Çukurları 5 derinliğinde de açabilirsiniz. 10 derinliğinde de açabilirsiniz. Tamamen sizin göz zevkinize bağlı. Burada duvar koyarak biraz sanki dışarıda da bir şeyler varmışçasına bir hava yaratmak istedim. Buraya işçilerin dinlenmesi için bir kamp alanı, küçük ufak bir kamp alanı gibi bir şey yaptım. Ve işçilerin tabii ki de yine uyuyabilmeleri için buraya ufak çadırlar gerekiyor. Burada kazı yapan arkeolojistler ve bu kazıya yardım eden işçiler için burada bir dinlenme tesisi de olması gerekiyor ayrıca. Tamamen yaşanılabilir bir alan olması gerekiyor tabii ki de. İçine halılar döşeyerek süsledim. Arkasını kapatıyoruz ki ayı falan girmesin. Tabii bulduklarımızı sergilemek için de bir yere ihtiyacımız var. Bunu da küçük bir çadırvanın içinde eşyaları sergilemek için kullanabiliriz.
Ölçülere birebir bağlı kalmanıza gerek yok. Ölçüler tamamen rastgele yapılmıştır. Kafanıza göre ölçüleri düzenleyebilirsiniz, büyütebilir veya küçültebilirsiniz. Alanınızın büyüklüğüne göre değiştirebilirsiniz. Yağmurdan korunması için tabii ki de bir şadırvan dediğim gibi. Altına kazıdan çıkardıklarımızı sergilemek için ve daha doğrusu temizleyebilmemiz için değişik materyallerimizin olduğu yerler kuracağız. Şunu unutmayın, her yapı için detaylar en önemli şeylerdir. Kaba taslağı hallettiğinizde içine dolu gözükmesi için ufak detaylar koyabilirsiniz. Her zaman ufak detaylar sizin yaptığınız yapıyı dolu gösterecektir. Ufak detayların amacı bu. Böyle es geçmeyin. Görülmeyecek bir yere bile ufak detaylar koyarak büyük tabloda aslında çok büyük yerler doldurabilirsiniz. Dediğim gibi bunların birebir aynısını yapmanıza gerek yok. Burada değişik şeyler de kullanabilirsiniz siz kendi kafanıza göre. Burada küçük çakıl taşları niyetinde ufak düğmeler koyuyoruz taştan. Taştan olmasını tercih ederim. Hemen etrafını çiçeklendiriyoruz ki doğal bir görüntü katsın. İçine kesinlikle çiçek koymuyoruz çünkü içi temiz ve yaşanılabilir alan olması gerekiyor. Ve bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi unutmayın.